Nipah virüsü tedavisi ve aşısı var mıdır? Dünya Sağlık Örgütü DSÖ'den Nipah virüsü yeni pandemi olabilir uyarısı geldi. Yarasa kaynaklı olduğu bilinen ve Güney Asya'da yaygın olan virüs beyne zarar verip ölümcül etkilere yol açıyor. Peki Nipah virüsü nedir? Nipah virüsü belirtileri ve tedavisi nedir? Merak edenler için detaylar birazdan. Dünya Sağlık Örgütü DSÖ'den Nipah virüsü yeni pandemi olur uyarısı geliyor. Dünyayı alarma geçiren açıklama sonrasında Nipah virüsü ile ilgili detaylar merak ediliyor. Nipah virüsünün bilimsel adı Nipah henipavirüstür. Virüs insan ve hayvanlarda yüksek ölüm oranlarına neden oluyor. Yarasa kaynaklı Nipah virüs, Hendra virüsü ile birlikte Hepa virüs cinsine aittir. Güney ve Güneydoğu Asya'da Nipah virüsünün neden olduğu çok sayıda hastalık salgını meydana geldi. Nipah virüsünün ephin alt tipleri vücutta karmaşık bir ifade dağılımına sahiptir ve burada B3'ün bazı ön beyin alt bölgelerinde özellikle yüksek ekspresyona sahip olduğu belirtilmiştir. Nipah virüsü belirtileri. Nipah virüsü ilk olarak öksürükle belirti göstermeye başlar. Nipah virüsüne yakalananlar boğaz ağrısı, ateş ve beyin şişmesi gibi şikayetlerle aşırı halsizlik ve yorgunluk hisseder. Hastalığın 45 günlük kuluçka süresinin belirtileri arasında baş dönmesi, uyuşukluk, değişmiş bilinç ve akut ensefaliti gösteren nörolojik şikayetler takip edilir. Nipah virüsü tedavisi. Güney Asya'da ölümlere neden olan virüsün henüz tedavisi bulunmuyor. Öte yandan ilacı henüz bulunmayan hastalığın aşısı da bulunmuyor.